Ders 31'in problemi ne anlatıyorum? Siz hocaya anlatmanız gerekiyor niçin ders çalışmadığınızı. Şöyle bir diyalog kurabilirsiniz zannedersem. Kahvaltı yaptığınızdan bahsediyorsunuz. Kahvaltı yaptıktan sonra yoruldunuz. O yüzden ders çalışmadınız. Siz geçen hafta da yorgundunuz ve yorgun olduğunuz için ders çalışmadınız. Bugün ders çalışacağınızı söz veriyorsunuz. Yarın da ders çalışacaksınız. Bu ikisinde gelecek zaman var. Gelecek zamanın nasıl kurulduğunu dünkü derste öğrenmiştiniz. Daha sonra da ders çalışacağınızı söz veriyorsunuz. Yemekten sonra ders çalışacağım diye de söz veriyorsunuz. Ve gelecek haftada ders çalışacağınıza söz veriyorsunuz. Ve günde 3 saat ders çalışıyorum diyorsunuz. Bu son cümlede pro Tag sorusuna cevap veriyorum. Başlayabiliriz. Şöyle, kahvaltı yaptım. Ich habe. Buraya ne geliyor? Dün öğrenmiştiniz. Frühstücken fiilinin Partizip ikisini yapmanız lazım. Ich habe gefrühstückt. Sonra yoruldum. Kahvaltı yaptıktan sonra üstünüze ağırlık çöktü ve yoruldunuz. Danach war ich müde. Geçmiş zamanı kullanıyorsunuz. Sein fiilinin perfekti yapılmaz. Bunu direktmen Präteritum olarak kullanmanız gerekir. Ondan sonra yorgun olduğunuz için ders çalışmadınız. Bunu nasıl söyleyeceksiniz? Geçmiş zaman ve olumsuzluk var cümlede. Ich habe nicht gelernt. Geçen hafta da yorgundum diyorsunuz. Geçen haftayı öğrenmedik henüz. Letzte Woche. Die Woche olduğu için letzte. Buraya dikkat edin. Son kelimeye dikkat etmeniz gerekiyor. Geçen hafta da yorgundum. Da kelimesini öğrenmedik. Letzte Woche war ich müde. Da kelimesi buraya geliyor. Auch müde. Yorgun olduğum için ders çalışmadım.
Sebep belirtiyorsunuz. Weil kelimesi lazım. Yorgun olduğum için. Ich habe nicht gelernt, weil ich müde war. Bugün ders çalışacağım. Heute. Bir de werden fiilini kullanmanız gerekiyor. Hani dün öğrenmiştik ya. O yüzden lernen fiili ana fiil çekilmeden kalması gerekiyor. Ich werde heute lernen. Gelecek zaman cümlesi bu. Werden fiilini kullandık. Yarın ders çalışacağım. Ich werde morgen lernen. Yarın, morgen. Daha sonra ders çalışacağım. Şimdi buna iyi, iyi dikkat edin, iyi düşünün. Später mi, nach mı kullanmanız gerekir? Şimdi später ve nach'ı ayırt etmesini öğrenmeniz gerekiyor. Ich werde, çünkü çalışacağım diyoruz ya. Später lernen. Daha sonra çalışacağım. Yemekten sonra ders çalışacağım. Yemeği öğrendiniz. Das Essen. Şimdi yine später mi, nach mı? Karar vermeniz gerekiyor. Şimdi ben bu cümleyi kuracağım ve siz bunu ayırt edip bilmeniz gerekiyor artık. Ich werde nach dem Essen lernen. Neden burada nach geliyor? Çünkü bir şey yapıyorsunuz, bir eylem yapıyorsunuz ve ondan sonra olduğu için şurada ve onun öncekinden geliyor. Ama şu yukarıda ich werde später lernen, bu einfach daha sonra çalışacağım. Ich komme später. Daha sonra geleceğim. Burada. Ich komme nach dem Fußballspiel. Futbol oyunundan sonra geleceğim. Anladınız değil mi? Ondan sonra gelecek hafta ders çalışacağım. Gelecek hafta kommende Woche denir. Gelecek kommende bu da olur. Gelmek kommen ya. Veya nächste Woche.
Ich werde nächste Woche lernen. Burada gelecek hafta öğreneceğim diyorsunuz veya geçen hafta öğrendim dersiniz. Ich habe letzte Woche gelernt. Futur Perfekt. Biri gelecek, biri geçmiş zaman. Ve cümlelerdeki kelimeye bakın. Gelecek hafta nächste Woche, geçen hafta letzte Woche. Şimdi pro Tag sorusuna cevap veriyorum. Günde 3 saat ders çalışıyorum. Ich lerne am Tag 3 Stunden veya ich lerne pro Tag 3 Stunden. İkisinin arasındaki anlam farkı şu. Ich lerne am Tag. Yani bir günde, yani bir günde 3 saat öğreniyorum. Ich lerne pro Tag. Her gün böyle hani şunu anlatmaya çalışıyorsunuz pro'yu derseniz eğer. Ders çalışma saatleri örneğin 120 saat ise siz bu 120 saati güne bölüyorsunuz ve diyorsunuz ki günde 3 saat öğrenmeye karar verdim anlamında. Yani anlam değişiyor burada. Yani kullanabilirsiniz. O bir edat değil ama anlam değişiyor. Yani metin içinde siz onu anlatmaya çalışıyorsunuz. Yani arka planda karşınızdaki diyor ki burada 120 saat demek ki yani belli bir saati böyle bölmüş ki günde 3 saat öğreniyor. Belli bir günde sonra da tarih sorarsa wann hast du die Prüfung? Sınavın ne zaman diye sorarsak tabii ondan sonra siz soruyorsunuz hani demek ki belli bir gün sonra sınav var değil mi? Siz de şu cevap vermek istiyorsunuz. 4-9-2004 tarih vermeniz gerekiyor ve tarih vermeyi öğrendiniz. Ich habe die Prüfung 4.9.2024 ya da 2024. Çok sefer ama bunu da söylemeden de olur. Prüfung diyorsunuz ya, sınav. Şimdi burayı bilinçli boş bıraktım. Buraya ne gelecekti hatırlayın. Tarih verirken. Ich habe die Prüfung am 4.9.2024. Şimdi sorarlarsa hangi saatte diye, um welche Uhrzeit ist deine Prüfung? Siz de diyorsunuz ki die Prüfung ist um Mesela ne diyelim? Diyelim ki 8, 30 Uhr. Şimdi buradaki soruya bakın. Wann hast du die Prüfung? Ich habe die Prüfung am tarih veriyorsunuz. Um welche Uhrzeit ist? Burada haben fiilini kullandınız. Burada sein fiilini kullandınız. Yani şu anlama geliyor. Siz sein fiili ile cevap vermeniz gerekiyor. Die Prüfung ist um saat belirliyorsunuz. Burada saat, burada tarih. Okay? Die Prüfung ist um 8:30 Uhr. Bir sonraki derste görüşünceye kadar size iyi ders çalışmalar.